Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gün geçmiyor ki bir yenilik daha gelmesin Top 11'a. Şimdi bildiğiniz gibi eskiden ücretsiz token için oynanan oyunlar bölümünde hizmet sağlayan 3 farklı firma vardı. Biri uzun zamandır gitmişti. Sadece Tapjoy ve Fiber kalmıştı. Şimdi arkadaşlar bir yenilik daha var. Gördüğünüz gibi adı Jeton Mağazası. Şimdi ben de ilk kez sizle beraber deneyeceğim. Şöyle biraz test edeceğim hafifçe. Şimdi burada arkadaşlar jeton mağazasında ne var? Öncelikle onu söyleyelim. Gördüğünüz gibi premium özel sponsor veya elit paket sahibi olabiliyoruz. Böyle söylüyor. Nasıl? Topladığımız puanlarla seçenekleri gör dediğimizde bu ekran ortaya çıkıyor. Peki jeton mağazasındaki bu jetonları bakın. Premium özel sponsor için 500, elit paket için 1500 puan toplanması gerekiyor. Peki bunu nasıl sağlıyoruz? Hemen Tapjoy'a tıkladığımız zaman bize soruyor baştan. Token mı kazanmak istiyorsun yoksa gördüğünüz gibi buradaki puan mı? Jeton mağazasında puan kazanmak mı? Jeton kazanmak mı? Diğeri de aynı şekilde her iki firmada da her iki servis sağlayan kuruluşta da bu şekilde bir ifade var. Burada belki dikkat etmemiz gereken çok önemli bir nokta var. O da şurası. Kazandığımız jetonları burada kullanabiliyoruz ve özel sponsorluk ödüllerinden premium özel sponsor veya elit paketi tercih edebiliyoruz. Çok güzel. Burada arkadaşlar dikkat edilmesi gereken bence en önemli husus şu. İlgili özel sponsorluk ödülleri sadece içinde bulunduğumuz bir sezon için geçerli. Yani biz sezonun başında oyun oynamaya başladık ve oyunlarla beraber jeton da kazandık. Sezonun sonuna geldik. Sezonun sonuna geldik diyelim ki şu an birinci haftamızı bitirmek üzereyiz. 2-3 hafta sürdüğünü düşünün ilgili oyunun. 2 hafta sürdüğünü düşünün. O zaman ne olacak arkadaşlar? 2 hafta sonra son haftamıza kalacak. Yani özel sponsorluktaki avantajları kullanmak için 3 haftamız geçmiş olacak. Buna dikkat etmemiz lazım. Belki o zaman elimizdeki mağazaları hemen aslında bunu da bakmak lazım. Bir sonraki sezona sarkıyor mu sarkmıyor mu diye. Burada bir de şöyle bir ifade vardı. Bu önemli. Top 11'da token veya bu şekilde jeton kazanmak için bazı yaygın sorunları akıllığında bulundurulması lazım. Bunlardan bahsediyor. Görevler genelde ilk kez yapılır. Bazen yeni bir hesap açmak gerekir diyor oyun içerisinde. Görevlerin mutlaka zaman sınırlaması var. Buna elbette dikkat etmemiz gerekiyor. Görevler cihaza özel, yani bu elimizdeki telefonla oynuyorsak sürekli bu telefonla oynamamız lazım.
Atıyorum bir telefonla, bir bilgisayarda olmuyor. Bunu demek istiyor. Cihazı özeldir dediği bu. Doğrudan bu ekrandaki bağlantılardan başlatılmalıdır diyor görevler. Yani oyunu yükledikten sonra ilk oyunu açmak için yine bu ekranın içerisindeki ilgili bölümden başlamamız gerekiyor. Mesela biz jeton diyelim, token değil de Fiber'a tıkladım. Burada da çeşitli free coins, bakalım ne gelecek. Evet, burada bildiğimiz standart. Bakın ben token değil de jetona tıkladığım için burada ödül bölümündekiler gördüğünüz gibi jeton, jeton, jeton geliyor. Şimdi ben buradan çıkacağım. Durum. Bakın herhangi bir sorun yaşarsanız öncelikle yapılması gereken kullanıcı destek bölümü burası. Kullanıcı destek rehberinden yardımcı olabilirler. Tıklayalım. Genel bilgilendirme veriyor. Evet, şimdi ben buradan çıkacağım. Şöyle kapatayım. Mesela yine Fiber'a tıkladım. Token diyelim. Aynısında bakalım bu sefer farkını görebilecek miyiz? Evet. Bakın bu sefer de token geldi. Yani şuna da bakabilirsiniz. İlgili oyun veya yapacağınız görev artık neyse. Token alsanız ne kadar avantaj sağlar? Yoksa puan yapsanız ne kadar avantaj sağlar? Bunun tamamıyla karşılıklı olarak düşünmesi size ait. Kendiniz buna göre karar verip token mı kazansam yoksa jeton kazanıp özel sponsorluk ödüllerini mi kullansam diye düşünebilirsiniz. Burada %99 diyorum. %100 demiyorum. Şöyle bir şey de var. Hemen şöyle kapatalım ekranı buradan da. Evet. Şu an ben herhangi bir oyuna, herhangi bir göreve başlayıp onu yönlendirmeye çalışmıyorum. Dediğim gibi genel olarak yaptığım için bence burası yeterli. Siz buradan kendi ruh halinize göre, kendi oyun anlayışınıza göre istediğiniz oyunu yükleyip yapabilirsiniz. Gerekirse token, istemezseniz de veya daha olumlu bulursanız da jetonu kullanarak, jeton mağazasını kullanarak ilgili puanları toplayabilirsiniz. Elbette buradaki topladığımız jetonlar mutlaka bir sonraki sezona sarkacaktır arkadaşlar. Bunun alternatifi yok. Neden derseniz, yoksa her sezon yeniden oyun oynanması gerekir ki bazı oyunların süresi 2 ayı falan bulabiliyor. Yani 60 günlük süreler olabiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar mutlaka ve mutlaka topladığımız jetonlar bir sonraki döneme sarkıyordur. Yani arada başka atıyorum aynı anda 2 oyun da oynayabilirsiniz. 3 oyun da oynayabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Çünkü maksat aynı bilgisayardan, aynı telefondan yapmak. Çünkü daha önce de ben aynı anda 2 oyunu, 3 oyunu başlattığım oldu. Denemek için hani şunu mu oynasam, bunu mu oynasam deyip ikisine beraber başlattım ve hiçbir sıkıntı yaşamadım o zamanlarda.
Uzun zamandır ama oynamıyorum. Yani son yeni çıkan oyunlar hakkında çok farklı bilgilerim yok. Ama şundan eminim, sizlerden gelen yorumları da okuduğum için söylüyorum. Anketler hala çok büyük problem. Pek çok kişi doldurduğu anket sonrasında token alamadığını ifade ediyor. Bana gelen şikayetlerde var bunlar. Tabii ben şikayet merci değilim. Ben sadece yorum yapabilirim. İlgili şikayet noktası elbette ilgili oyunun merkezi. Demin o gösterdiğim yerlerde görüşülmesi lazım. Ve arkadaşlar yapılabilecek çok fazla bir şey yok. Dolayısıyla ben genelde anketlerden uzak duruyorum. Hoşuma giden, boş vakitlerimde oynadığım zaman mutlu olabileceğim oyunları tercih ediyorum. Menajerlik olursa menajer, ufak tefek vurdulu kırdılı oyun olursa onları yapmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi kendimi çok fazla kaptırmadan ufaktan bir şeyler elde etmeye çalışıyorum. Siz de böyle de yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Dediğim gibi burada kritik olan nokta token mı kazanmak daha avantajlı yoksa jeton mu kazanmak, tercih sizin. Kendinize iyi bakın diyorum. Bu arada bu videoyu beğendiyseniz, bu tarz videoların gelmesinin devam etmesini istiyorsanız kanala üye olmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın diyorum. Ve son bir hatırlatma. Kısmetse cumartesiyi pazara bağlayan gece tekrar yine aynı saatte saat 11'de bir canlı yayın planlıyorum. Yine kendi içinde ufak tefek sürprizlerimiz olacak. Detaylı bilgiler canlı yayında. Kendinize iyi bakın. Meccanen kalın.